Medine Hanım doğum anının yaklaştığı günlerde rahat hareket edemez, uyku uyuyamaz olmuştu. Çok sık rüyalar görüyor. Bazen nur yüzlü bir kadın, bazen de aksakallı nur yüzlü bir erkeğin kucağına nur topu gibi ak kundağa sarılmış bir erkek çocuk verdiklerini görüyor. Bu duruma çok seviniyordu. Uyandığında ise bildiği tüm duaları Yüce Rabbine huzur içerisinde gönderiyordu. Gördüğü rüyaları kocası Osman Bey'e de anlatıyor. Beraberce hayra yoruyor. El ayağı sağlam, hayırlı bir evlat vermesi için Yüce Allah'a birlikte dualar ediyorlardı. Sayılı günler tez geçer diyen atalarımızın dediği oldu ve doğum anı gelip çattı. Medine Hanım tarihler 1 Kasım 1980'i gösterdiğinde Osmaniye Kadın Doğum Hastanesi'nde aylardır rüyalarını süsleyen nur topu gibi sağlıklı bir erkek yavru dünyaya getirdi. Her iki taraftan da ailenin ilk erkek çocuğu olması sebebiyle tüm ailede tarifi imkansız bir bayram havası esti. Medine Hanım ve Osman Bey'in erkek bir çocukları doğdu. Haberini duyanlardan yağmur gibi hediyeler yağmaya başladı. Osman Bey baba, Medine Hanım da anne olmanın tarifsiz mutluluğuna erişmiş durumda. Allah'a hamd ve şükürde bulundular. Yıllardır kardeşin kardeşe kurşun sıktığı içler acısı duruma bir nazire olsun diye yeni doğan bebeğe Barış ismini verdiler. Okumayı seven Barış, liseyi de başarıyla bitirdi ve artık hayallerini süsleyen bir üniversiteyi kazanmanın derdine düştü. Girdiği sınavlarda Malatya Üniversitesi Türk Dili ve Edebiyatı bölümünü tutturmuştu ve oldukça sevinçliydi. Kendi ailesinden ilk defa bir kişi üniversiteli olmuş olduğundan dolayı adeta bir bayram havası esmekteydi. Annesi ve babası sevinç gözyaşlarına hakim olamadılar. Babası, yeter ki okuyun yavrularım, bizler gibi eğitimsiz kalmayın. Devletimizin yetişmiş vatansever insanlara ihtiyacı var. Elimden ne gelirse yapmaya hazırım deyip yavrularını okumaya teşvik edici sözler söyledi ve annesi de babasının sözlerini destekleyici sözler söyledi.
Barış, 2008 yılında girdiği imtihanlarda başarı gösterdi ve İstanbul Arnavutköy Pomem Okulu'ndan 6 aylık eğitimin ardından mezun oldu ve akabinde Çankırı'da ilk polislik görevine başladı. 2 yıllık batı görevini başarıyla bitirdikten sonra baba ocağına yakın olsun dedi ve 2010 yılında şark hizmeti alarak Kahramanmaraş merkezine tayinini istedi. Memleketi Osmaniye'ye yaklaşmıştı ve ailesini daha sık görebilme imkanı doğmuştu. Henüz askerlik yapmamış olduğundan kısa dönem askerliğini yapıp tekrar polislik mesleğine kaldığı yerden devam etmek istiyordu ve öyle de yaptı. 16 Eylül 2010 tarihinde Kazım Karabekir Mahallesi'ndeki baba evinde davullu zurnalı dillere destan bir düğün oldu. Düğüne kalabalık olan eş, dost ve akrabalar katılarak bu mutlu güne şahitlik ettiler. Barış ve Gülşah çifti dünya evine girdiler ve Kahramanmaraş'a düzenlemiş oldukları yuvalarına varıp yerleştiler. Görücü usulü evlenmiş olmalarına rağmen geçen günler ve aylar içerisinde birbirini daha fazla seven çift olmuşlardı. Ancak ortada Gülşah'ı şaşırtan bir durum vardı. Her banyo çıkışı aynı sabunu ve şampuanı kullanmalarına rağmen Barış'ın vücudunda tarifi mümkün olmayan güzellikte bir koku evin dört köşesini sarıyordu. Bir müddet olayı anlamaya çalışsa da çözemedi ve bu durumu Barış'a açarak "Canım, sen koku mu sürünüyorsun?" dediğinde Barış, "Hayır, aynı sabun ve şampuanı kullanıyorum hayatım. Ne oldu ki?" diye Gülşah'ın sorusuna soruyla karşılık verdi. "Önceleri sana diyemedim ama senin vücudunda her banyo sonrası tarifi mümkün olmayan özel bir koku yayılıyor. Allah aşkına bu nasıl oluyor?" diye şaşkınlığını ifade etti. Barış da vücudunda yayılan kokunun varlığını biliyor ama buna bir cevap bulamıyordu. Gülşah'ın endişelerini giderme adına yine de bir şeyler söylemesi gerekiyordu. "Hayatım, nasıl olduğunu ben de bilmiyorum. Allah böyle yaratmışsa elimizden ne gelir? Belki başka insanlarda da böyle durumlar vardır. Bu güzel hal için ancak şükredilir" diye meseleyi tatlıya bağladı.
Günlerden bir gün bir ihbar üzerine olay yerine gitti Barış. Bir katilin ihbarı yapılmıştı. Olay yerinde çıkan çatışmada Barış şehit olmuştu. Gülşah Barış'ı arıyor ama eşi bir türlü cevap vermiyordu. Cevap alamadığı telefonlarla bir müddet zaman geçirmişti ki çalıştığı hastane müdürü aradı. Gülşah Hanım, evde misiniz dediğinde evet cevabı alan müdür, evde kal, yanına geliyoruz dedi ve telefonu kapattı. Gülşah'ın endişe ve korkudan şuuru kapanır gibi oldu ve kendi kendine Barış ya yoğun bakımda ya şehit oldu deyip bir anda ağlamaya başladı. Az sonra sitenin önünde trafik ve ambulans sirenlerinin sesini duydu. Pencereden baktığında değişik resmi araçların doluşmuş olduğunu fark etti. Yüreğinde bir alev topu patladı sanki. O an kapı zilinin çaldığını fark etti. Kapıya koştu. Açtığında dünyası yıkıldı. Sağlıkçı arkadaşları, polisler, müdürler, daha birçok kişi içeriye hücum ettiler. O anda ilk aklına gelen Barış oldu. Barış, Barış'ım, sakın, sakın öldü demeyin diye bir feryat etti. Emniyet müdürü hüzünle Gülşah'ın omzuna dokundu. Sakın ağlama, sen şehit eşisin dedi. Ama Gülşah duymadı bile.